Merhaba arkadaşlar, tekrardan kanalımıza hoş geldiniz. Bu videomuzda birazcık sona da yaklaşmış olsa, yani 24 saat ne kadar kalmış? Yok, daha bayağı varmış. <laughs> Hem izoları toplamak için hem de kasaların şifresini bulmak için arkadaşlar buradaki görevleri yapmanız lazım. 6 tane karakterle dövüşmeniz lazım. Antrenmanlar, alıştırma yapmak hariç arkadaşlar. Mesela ne diyor? Groot'la kapış, Wasp'la kapış, Elsa Blood'la kapış, Elsa Bloodstone. <laughs> Yüce Büyücü'yle kapış, Havok'la kapış ve bir de arkadaşlar Kızıl Kafatası'yla kapış. Şimdi buradan kendi elemanlarınızdan biriyle kapışsanız arkadaşlar o iş olmuyor. Peki nasıl yapacaksınız? Düelloya geleceksiniz arkadaşlar ve düello yapacaksınız. Mesela Groot'la ilgili neymiş acı? 3 tane mi F lan bu? Kaç tane F var bunda? 3 F bir de 1 2 3 4. F F F yapmışlar ve 1 2 3 4 yazmışlar arada boşluk olarak. Aha da Groot arkadaşlar. Düello diyorsun. He diyorsun. Ondan sonra al, hepsini Herkül'le dövelim gel. <laughs> Hepsini alayını Herkül'le dövelim. Geliyorsunuz acılar. Tabi günlük 5 düello hakkınız var. Belki bir tanesini krediyle yapabilirsiniz. Veyahut da beklersiniz. Bir gün sonra düello haklarınız güncellenir. O zaman yaparsınız. Şimdi bu bir arkadaşlar. Bir tane görev hemen yapıldı. Hatta hemen şuradan bir bakalım. Gördüğünüz gibi Groot yapılmış. Hemen arkasından Wasp'a geçelim. Wasp'ın ismi neymiş? Oğlum Arapça yazmışlar lan Wasp'ı. <laughs> Allah Allah, Arapça, Wasp'ı Arapça yazmışlar lan. Neyse dur ona bakarız sonra. Elsa var arkadaşlar. Elsa'ya da 3 tane W, 3 tane V düzeltiyorum. 3 tane V yapıyorsunuz. Direkt Elsa çıkıyor karşınıza. Ana hiç kontrol etmedim lan. <laughs> Arapça yazmışlar. Neyse dur ben onun şeyini bulurum. Girelim. Düello yap dedik. Demedik mi dedik. <laughs> Günlüğe bak, ekranı nereye çevirdi. Hemen ikinci görevi de yapıyorum. Ta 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 pancar motoru gibiyim. Güzel. Hemen ikinci görev de geldi acılar. Geri dönüyorum. Bir sonraki görev Jaja 8DA'ymış arkadaşlar. Jaja. Jaja boşluk. Ja'ya değil lan köfte. Jaja 8DA. Arada boşluk vardı ama bakayım böyle kabul edecek mi? Yok etmedi, yemedi. Jaja boşluk 8DA. Yapıyorsunuz acılar. Ahandaranza Havok çıkıyor. Hemen Havok'u da tokatlayalım. Başla babacığım. Başla, o altta görevleri yaptın. Neler sana adamsın, kralsın yazıları gelecek. Jaja. Oğlum nereden buluyoruz lan böyle çılgın isimleri? Devam. Güzel. Geri geliyor. Aman tekrar örneğe basmayın yanlışlıkla. <laughs> 5 hakkımız var. Taklaya gelmeyelim. 127. 127 gel. 127 hemen. Burada yüce büyücü var acılar.
Evet, yine görev yaptın. Adamsın tarzında. Şey, ağacılar bir de bomba gibi izo veriyor la. Yani çarşamba günü bir daha böyle izolu mizolu verirse var ya. Bu ay izoya doyacaksınız hepiniz. Alayınız toplu halde olacaksınız. Bu da tamamdır. Bir sonraki görevin nicki arkadaşlar EEE Doktor Doom'muş. EEE Doktor yazıyorsunuz. Şu yukarıdaki. Evet bu. Hemen bu arkadaşı tokatlayalım. Bu sefer de kızıl kafatası. Red Skull'u tokatlıyoruz. Lan Red Skull'a yazık etti lan. Elinde bilmem ne taşı var. Abi dayak yiyip duruyor ya. Ah be, tekrar oynaya bastım acılar yanlışlıkla. Çıkalım. Çıkalım, şeyim sağ olsun. İşte buna dikkat etmek lazım. Şimdi 5 tanesi tamam acılar. Gördüğünüz gibi inşallah göreceksiniz. 5 tanesi tamam. Ne kaldı? Wasp kaldı. Wasp için de Arapça bir şey yazıyor ama yanında rakamlar var. 0 96 58 30. Bakalım. 0 96 58 30. Ara. Var mı böyle bir şey? <laughs> Tüh, bulamadık, iyi mi? Bakayım Wasp için başka bir görev şeyi var mı bende? Hemen şuradan bir bakalım. Rosa'ymış. Rosa. Rosa yazınca da Wasp çıkacakmış acılar. Aha da Rosa'yı yazdım ve Wasp'ı buldum acılar. 5 kredi veriyorum, harcıyorum. Helal hoş olsun. <laughs> Deyip hacılar. Bunu da tokatlıyorum ve böylece bütün görevleri yapmış oldum. Helal olsun bana, adam gibi adam. <laughs> Diyerek hacılar tüm görevleri yapmış olduk. Vatana millete hayırlı olsun. Şöyle geldiğimizde göreceksiniz. Bakın çatır çatır şunları da alalım. Video kapağında kullanırız. Bütün hepsini hayırlı olsun alıyoruz hacılar. Bunu al. Hem de izoları da alıyorsun işte. İzo kıtlığına birebir gayet güzel olmuş. Aferin köftelere. Bu zarfların hepsi arkadaşlar size kasanın şifrelerini verecek. İkinci haftada da öyle olacak. Bakalım hangi görevleri verecek. Mesela şimdi hemen stoklara gelip diğerlerine baktığımda yeşil olan dalgaları görüyorsunuz arkadaşlar. Bu da mesela 3174 birinci kasanın şifresiydi. Aşağıda kalan şu 2 ve 8'lerde ikinci kasanın ilk ve son kodları artık ortayı da çarşamba günü verecekler hacılar. 10 tane de anahtar olmuş. Hayırlı olsun. İnşallah faydalı olmuştur hacılar. Hepiniz Allah'a emanetsiniz. Görüşmek üzere.